Gir la oraya. Bir de sen taşımayak.
Yok Zaza. Sen gir. Cevheri yalnız bırakma.
Yapma dayı. Ya dayı.
Gelmem oraya.
Ya öldürtecek misin bizi? Gelsene.
Oğlum sevmem orayı.
Çıkıyorlar Baran.
Aha baba gitti. Kaldık mı yetim?
Güvenlik müdahale edin.
Ne oluyor lan?
Baba kurtar bizi baba.
Bırakın, bırakın, bırakın.
Kurtar bizi. Kurtar bizi baba.
Onların hedefi bunlar değil.
Kurtar bizi baba ne olur.
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol.
Allah senden razı olsun. Ver elini öpeyim baba. Sağ ol. Allah senden razı olsun.
Sakin ol. Tamam.
Ha mevzu çözüldü.
Tamam, sakin ol.
Hedef savcı Leyla'ymış.
Yahya, arabamı hazırlayın. Odamdan eşyalarımı alıp otoparka iniyorum.
Peki, peki efendim.
Otopark.
Burada sakın vurma. Arabası otoparktaymış bunun. Çağırdığımız takviye ekip geldi mi?
Geldi başkanım.
Adliyenin diğer tarafında dikkat çeksinler. Polisler oraya yönelsin. Beni ileride köşede indir. Siz de otoparkta savcıyı indirin.
Tamam. Abi Polat Alemdar Zaza'yı almış.
Son senden iki şey isteyeyim. Elemdar. Birincisi imdata karışmayın. O karıncayı bile incitmeyin. Ha. İkincisi sıkın ben ele giremez ele. Gider ayak işimiyem. Ölmeyi seveyim. İçmeyi seveyim.
Abi, abi yapma.
Değdi mi Zaza? İnadın için bu kadar iş yapmaya değdi mi?
Ne der? İnatla doğdum. İnadımla yaşadım. İnadımla da öleyim.
Alo.
Polat Alemdar. Adliyenin önündeyim. Suriyeli şimdi senin savcıyı otoparkta öldürecek.
Ne bekliyorsun? Vursana şerefsizi.
Zaza'yı öldürme. Bana lazım. Sözün söz mü?
Telefonla konuşacağına işine bak be adam.
Polat Alemdar. Vakit yok. Bir karar ver. Savcının yaşamasını istiyor musun, istemiyor musun?
O Leyla için beni mecnun etmeyin. Gelip sizin hayatınızı karartırım.
Zaza bana lazım Polat Alemdar. Azrail sensin. İstediğinin canını al, istediğini bağışla. Alo.